Şehirde sıradan bir gündü ama Wolverine'in bilmediği bir şey vardı. Çünkü şehirde belediye başkanı kaçırılmıştı. Belediye başkanı tam Wolverine'in bulunduğu evin yanındaki binada duruyordu. Ve buradaki ordu Wolverine'i delik deşik ederdi. Yani gördüğünüz üzere buradaki ordu, sadece dışarıdaki ordu bile Wolverine'i öldürmeye yeterdi. Wolverine sizce ne yapacaktı? Herkes yorumlara Wolverine yazsın ve videoyu beğensin. Çünkü belediye başkanı kaçırıldı ve Wolverine onu kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapacaktı. Tam tamına bin tane adamla birlikte savaşacaktı. Belediye başkanı da tam olarak burada mesken tutuluyordu.
Çıkartın lan beni, çıkartın buradan, çıkartın. Çabuk çıkartın. Oğlum ben belediye başkanınızım lan, belediye başkanınızım. Sizi gebertirim lan, dışarı çıkarsam sizin ağzınızı burnunuzu kırarım lan. Ağzınızı burnunuzu kırarım, anlıyor musunuz lan beni, anlıyor musunuz?
Belediye başkanı istediği kadar yırtınsa da hiçbir şey yapamayacaktı. Çünkü ancak onu bu kadar adamın içinden sadece bir kişi kurtarabilir. O da Wolverine. Ve Wolverine de şu anda ne yapıyor biliyor musunuz mu? Wolverine de şu anda olaydan habersiz bir şekilde evinde duruyordu. Evi de tam olarak buradaydı ama Wolverine'in birazdan haberi olacak ve belediye başkanı kurtaracaktı. Herkes şu anda yorumlara Wolverine yazsın ve videoyu beğensin. Hadi bakalım, videoyu beğenip kanala abone olanların da istediği bir şey inşallah gerçekleşir. Hadi bakalım, videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Hadi bakalım, aramızda sizi görelim. Bugün de güzel bir gün olacak gibi geliyor bana ama nedense bilmiyorum ya. Her neyse, şöyle evime bakayım abi, evim toplandı. Tamam, televizyonda fişini çektim. Tamamdır, herhangi bir işim kalmadı. Evi de temizledim böyle. O zaman bir aşağı ineyim arkadaşlar. Burada benim gizli laboratuvarım var. Wolverine kostümlerim benim burada. Wolverine Logan. Şöyle göstereyim size. Hop, bakın bu benim ilk kostümüm. Şöyle çok iyi ya, çok iyi. Ondan sonra Wolverine şöyle X-Force var, bu da çok iyi. Bu da baya baya iyi. Bunu geceleri kullanıyorum ve gündüzleri kullandım. Asıl Wolverine olan bu. Evet, görüyorsunuz şöyle pençelerim de var. Wolverine dünyanın en iyi süper kahramanı. Başka iyisi yok. Her neyse, hemen şöyle gidelim bakalım. Aha oğlum, yine mi bunlar lan, yine mi bunlar? Bir dakika bir dakika bir dakika. Takla atarak gideceğim. Evet, taklama atarım. Bir tane daha takla atıyorum arkadaşlar sizin için. Hop, tamamdır, güzel. Takla ata ata gitmek çok iyi ya. Şimdi bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum bu ne oldu lan bugün bu binaya? Bir şey olmuş yine, birini mi kaçırdılar? Oğlum ben bunlara öldürmekten sıkıldım ama bunlar ölmekten sıkılmadılar herhalde. Bakalım bir. Oha, bayağı fazla kişiler bu sefer. Şöyle bir geçelim bakalım. Hop, bir dakika. Tamam, bir dakika, tutunduk. Şimdi bunlar ne yapıyor lan? Bir dakika. Oh oh oh. Belediye başkanını kaçırdık ama öldürmeyeceğiz. Anladınız mı gençler? Belediye başkanını kaçırdık ama öldürmeyeceğiz. Ah ah ah. Bizim kaçırdığımızı kimse anlamayacak. Kimse anlamayacak. Enayi, seni duydum bile. Evet arkadaşlar, belediye başkanı kaçırmışlar. Ulan siz belediye başkanı kaçırdınız ha. Ben de sizin ağzınızı burnunuzu kırmaz mıyım? Arkadaşlar şimdi bir dakika. Nasıl yapsak? Gel lan bu tarafa gel. Evet, biri geliyor, biri geliyor. Hemen bildirin, hemen bildirin, biri geliyor. Hop, gelin bakalım. Ben geldim gençler, ben geldim. Hop, biri değil o. Ben geldim, yabancı biri değil. Hop, bir dakika. Oo, arkadan girelim. Bir dakika, arkadan da giriş varmış.
Önden girmeye hiç gerek yok. Hop gençler bir dakika. O zaman ben bir çıldırayım mı gençler? Siz bunu mu istiyorsunuz? Çıldırdım. Alın size çıldırdım. Arkadaşlar çıldırmak istemiyordum ama çıldırdım. Şöyle tamamdır, güzel. Abi şu aşağı katı bir boşaltabilir miyiz? Şöyle tamamdır. Sen de bir geber. Tamam arkadaşlar şuradan şunu da bir geberttik, güzel. Tamam oğlum bir gençler bir sakin. Gençler bir sakin. Bir dakika bak. Ge bak bir sakin ol diyorum lan sana. Sakin ol diyorum lan sana. Ağzını bunu kırdım ya. Arkadaşlar bir sakin olmuyorlar ki. Çıldırttılar beni. Her neyse biraz oturalım ya. Yorulduk arkadaşlar, yorulduk. Wolverine olmak da zor. Pençeleri bir içine sokalım. Abi şu pençeler kadar cool bir şey yok ya. Her neyse arkadaşlar şımarmayalım ve devam edelim bakalım. Şimdi şurayı bir kıralım. Şuradan hop tamamdır. Güzel, şu tarafa geçtik. Şimdi aa, buradan bir şey yapamam ki. Bir dakika. Şuraya tırmanırsam yaparım ama. Şuraya tırmanırsam yaparım. Hop tamamdır. Güzel. Arkadaşlar şuradan tamam. Hop hadi bakalım. Hadi hayır be. Abi tırmanır, çok güzel bir şekilde tırmanıyordum. Neyse arkadaşlar o zaman aşağıdaki orduyu gebertme zamanı geldi. İşte bu. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar şöyle tamamdır. Güzel. Hop abi otuz kırk kişiyi rahat öldürdüm ha. Bir saniyede. O zaman şöyle içeri bir girelim bakalım. Hop tamamdır. Arkadaşlar yok içeride. İçeride başka biri var mı? Şöyle bakalım be. Hop tamamdır. Güzel geberttik. Arkadaşlar başka biri var mı yukarıda acaba? Evet var bak burada enayinin elini görüyorum. Şöyle geber bakayım. Evet başka biri var mı? Başka bir enayi var mı ölmek isteyen? Şöyle tamamdır güzel. Tamam al bakalım. Hop arkadaşlar o zaman ben buraya bir tane bomba bırakayım mı? Ne diyorsunuz? Şöyle hop tamamdır güzel. Hadi hadi abi bak gebertmek istemiyorum lan size. Arkadaşlar artık gebertmek istemesem de öldürürüm yani yanlışlıkla falan da olsa. Şöyle bakalım bir yukarı katı da var bunun. Bir dakika bunun yukarı katı da var. Şöyle geberin bakayım. Siz miydiniz lan bana az önce artistlik yapanlar? Şöyle tamam güzel. Hadi bakalım. Gel gel. Neredesin sen? Neredesin? Aşağı in. Aşağı. Bir adam aşağı indi. Yok bir adam aşağı inmemiş. Şöyle o zaman bakalım be. Tamamdır. Arkadaşlar şunları bir gebertelim. Artık belediye başkanını kurtardık yani. Başka biri var mı? Ha aşağı inen buradaymış. Tamam. Başka biri var mı? Başka biri yok herhalde arkadaşlar. Artık olmasın başka biri daha. Şöyle hop tamamdır güzel. Arkadaşlar Wolverine olarak güzel bir şekilde hallettik. Şimdi bu belediye başkanımı kurtaralım bakalım. Belediye başkanım geldim ben efendim.
Sonunda ya, sonunda gelebildin. Çıkart beni çabuk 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 çıkart beni. Tamamdır Wolverine, bundan sonra şehrin gerçek süper kahramanı sensin. Kaçırıldın ve sen beni kurtardın. Gerçekten adamın dibisin. Gerçekten adamın dibisin ya sen. Oğlum gerçekten bir süper kahramansın. Hadi hadi beni buradan çıkar bakayım. Adamlar gelmeden beni çıkartman lazım. Çabuk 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 çabuk. Hadi bakalım, bak yine kaçırılırsam bu sefer gerçek süper kahraman olmaktan vazgeçtiririm seni.
Tamamdır başkanım tamamdır. Hadi bakalım. Gelin beni takip edin. Kapıları da bir kıralım bakalım. Şöyle tamamdır. Gelin başkanım. Gelin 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 gelin. Beni takip edin başkanım. Şöyle geliyor musunuz başkanım? Ee, başkanım gelsenize. Başkan. Lan başkan gel lan bu tarafa. Arkadaşlar adamı çıldırtıyor başkan ya. Şşt, başkan. Ne oldu oğlum? Ha gelsene.
Evet gel bakayım şöyle. Gel gel gel. Dön bakayım o taraftan da. Hop küçük küçük. Hadi gel bakalım. Şöyle. Lan ne yapıyorsun başkan be? Arkadaşlar bu nasıl başkan böyle? Bunu kim başkan olarak seçmiş? Şöyle bir dakika. Tamamdır. Başkan yana geliyorum. Başkan sakin. Başkan tamam sakin. Şimdi geç bakayım şu tarafa. Geç şuradan da geç. Tamam. Şuradan da seni bir aşağı itelim. Tamamdır. Hop hadi bakalım. Gel ya, bu kadar basit işte. Bu kadar. Şu kapıları da bir kıralım. Tamamdır. Şunu da şu tarafa koyduk. Gel bakalım. Tamam ya gel. Şimdi benim evime gel. Evde konuşacağız bakalım. Ne varmış senin derdin neymiş bilmiyorum ama gel bakayım. Tamamdır. Kapıyı da şöyle koydum. Evet şu üstüme hemen koyup geliyorum. Tamam hatta sana gel benimle birlikte aşağıya. Evet arkadaşlar burası benim gizli laboratuvarım. Dur bakayım. Şöyle tamamdır. Hah geldim. Şimdi seni neden kaçırdılar? Söyle bakayım bana.
Bunların bir başkanı var. O beni kaçırdı. O şu anda bütün insanlığı öldürmek için bir plan yapıyorlar. Çabuk Wolverine, çabuk. Gece olmuşken çabuk git. Çünkü o kral seni de bulursa seni de gebertecek. Beni kaçırdığını öğrenirse seni de gebertecek. Hadi lütfen onu çabuk gebertmeye git. Anlıyor musun beni? Çabuk onu gebertmeye git.
Tamam bu kral nerede peki? Nerede ya? Of başımıza da bir tane kral çıktı. Nerede bu kral? Biliyor musun kralın yerini?
Evet, kralın yerini biliyorum. Kral şu anda gece muhafızlarının saklandığı yerde. Yani oraya gidersen bir şekilde, yani bilmiyorum artık, daha da bir şey söyleyemem yani. Orada işte ya. Gece muhafızlarının olduğu yeri de biliyorsun zaten. Gece nöbetinin oradalar, tamam mı? Git ve oraya onları gebert. Anlıyor musun beni? Onları gebertmezsen seni de gebertecekler. Bir gün sana da gelecek sıra.
İyi tamam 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 arkadaşlar gidiyorum ya. Şu görevi de yapayım bakalım be. Şöyle arkadaşlar şu zırhı alacağım ve artık yapmam gereken görevi yapacağım. Ve bu işi bitireceğim. Evet, beni takip et ve artık gidip bitirelim şu işi. Artık gece mi oldu ne oldu bilmiyorum ama şu Wolverine olup şu işi bitirelim, anlıyor musun beni? Evet güzel, gece olduğuna göre Wolverine gece de işe çıkabilir. Şu kral mıdır nedir artık bilmiyorum ama gel bakalım şu adamı birlikte bitirelim. Şöyle sen de beni takip ediyorsun, anladın mı? Hadi bakalım gel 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 şöyle. Hadi bakalım takip et beni, takip takip takip. Hadi lan niye gelmiyorsun? Allah Allah gelmiyor bu. Neyse gelmezsen gelme bana ne. Lan bir dakika. Oha bunlar ne oğlum? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Evimin önünü kaplamışlar. Yok artık. Yok artık yok artık yok artık. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika sakin. Abi bir ordu var. Bir tane ordu var lan bildiğin. Oha. Orada da kralları var arkadaşlar. Evimin etrafını çevirdiler şu anda. Ne yapsam bilmiyorum. Lan oğlum bu ne oğlum? Bu ne? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Abi yok artık ya. Evimin etrafını şey yaptılar arkadaşlar bizim. Demek ki teknik bir yardım almamız gerekiyor artık, bilmiyorum kim gelecek bilmiyorum ama Wolverine bunu tek başına halledemez arkadaşlar. Bunu artık birinin, güçlü birinin gelip halletmesi lazım. Kim bilmiyorum ama bunun halledilmesi lazım. Ne yapıp ne edilip bunun halledilmesi lazım. Tamam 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 abi birini arayıp artık bir tane süper kahramanı arayıp çağıracağım. Ben de bir şekilde kaçmam lazım. Tamam seni de kaçıracağım. Büyük ihtimal seni kaçırdığım için oldu bunlar. Gel gel gel. Gel çabuk gel bu tarafa, gel gel gel. Geliyor musun ha? Tamam.
Evet arkadaşlar, şuradan hemen şu kostümü giyineyim. Şöyle tamamdır, güzel. Şimdi arkadaşlar şuradan duvar duvardan kaça kaça bir şeyler yapmaya çalışacağız ama arkadaşlar her neyse bunu ben yapamam. Sen kapıyı dedikle tamam mı? Eğer biri gelirse bana söyle, savaşmaya çalışacağım. Arkadaşlar elimizden gelen her şeyi yapacağım ama siz sağdaki videoyu izleyin arkadaşlar. Soldan da kanalımıza abone olun. Hadi bakalım, sağdan videoyu izleyin, soldan da kanalımıza abone olun arkadaşlar. Buradan bu müfettişi kaçırmaya çalışacağım arkadaşlar. Belediye başkanım artık bilmiyorum kim ama bunu kaçırmaya çalışacağım. Neyse, sağda bir tane video var, solda kanalımız var. Sağdaki videoyu izlemeyi unutmayın. Soldan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize bakın, hoşçakalın ve bay bay.